Farklı bir dünya yani çocukla yaşamak, onun koruyucu ailesi olmak. Denize dalmak gibi, girmek gibi bir şey sanki. Yani arınıyorsun, açılıyorsun.
Anne, anne deyişi bile böyle bir ömre değer.
Koruyucu aile olmaya e, eşimle birlikte karar verdik. E, çocuk özlemi çekiyorduk.
Komşumuzun bir akrabası koruyucu aileymiş. Onların çok mutlu olduğunu anlattı. Sonra biz de eşimle E-Devlet'ten başvuru yaptık koruyucu aileliğe. O bekleyiş süreci çok heyecanlı oluyor. Çok merak ediyorsunuz ne zaman bize geri dönüş yapacaklar diye.
Bize çocukla tanıştıracağımızı söylediler kurumdan. Biz o gün tanışmaya gittik.
Alaaddin'i ilk görmeye gittiğim gün gece uyuyamadım. Sabahı sabah ettik. Gördükten sonra böyle Alaaddin'i ne bileyim çok bambaşka bir duygu ya. Anlatamıyorum yani, kelimelere sığmıyor. Kavuştuğumuz zaman evimize ses geldi, neşe geldi, mutluluk, huzur, bereket, çok güzel bir şey.
Alaaddin bizimle yaşamaya başladı ve üç yılı geçiyor neredeyse. Mutluyuz, hala o heyecanı yaşıyoruz.
Alaaddin'in koruyucu ailesi olduktan sonra Alaaddin'in de hayatı değişti bizimle birlikte. Alaaddin şu anda ikinci sınıfa gidiyor. Denize giriyor, sinemaya gidiyoruz onunla, tiyatroya gidiyoruz, okul etkinlikleri oluyor.
Bahçem sakız ağaçları üretim merkezi burası. Küçük bir seramız var, araştırma seramız. Bazen bonsai budatmaya merak ediyor. Benim de hoşuma gidiyor.
Zeybek kursuna gidiyor, Zeybek'i çok seviyor.
Başkaları da Alaaddin çok güzel oynadığı zaman tam Efe olmuş dedikleri zaman ben de gurur duyuyorum onunla. Gerçek bir Efe gibi oldu.
Yeter ki okusun, vatanına milletine güzel insan olsun. Biz babasıyla bunu istiyoruz ondan. Biz de gurur duyalım, biyolojik ailesi de gurur duysun Alaaddin'le. Alaaddin bizi çok seviyor, biz de onu çok seviyoruz. O bize mesela bak sünnet düğünü yapacağız, mürüvvet gösterecek, askere gidecek, evlenecek, diplomalar getirecek bize.
Yani diplomalar getirecek. Yani.
Her şeyi, yani bir çocuklu ailenin yaşadığı, tatmak istediği her duyguyu ben çocuğumda tattım. Her çocuğun aile yanında yaşamaya hakkı var. Lütfen koruyucu aile olalım.